Ölmene izin vermeyeceğim. Ölmeyeceksin.
Selam arkadaşlar. Esaret dizisinde Hira'nın hayati tehlikesi devam edecek. Takıntılı psikopat doktor Hira'dan intikam almak için onu kaçıracak. Hira korku içinde doktorun dediklerini yapacak. Doktor Nihan'ın yediği çörekten dolayı öldüğünü sanıyor. O yüzden Hira'yı da o şekilde öldürmek için çörek malzemelerini alacak. Hira'ya çörek yaptıracak, üzerine de ilaç dökecek. Hira'nın yavaş yavaş acı çekerek ölmesi için çöreği ona yedirecek. Orhun Hira'yı kurtarmak için harekete geçecek. Orhun'un Hira'ya karşı davranışları değişmiş durumda. Orhun Hira'yı seviyor. Ama intikam alma hırsı bu sevginin ortaya çıkmasını engelliyor. Orhun onları bulacak. Ama Hira çok zor durumda olacak. Çünkü zehir artık etkisini çoktan göstermiş. Orhun'un ilk yardım bilgisi çok iyi. Acil durumlarda hayat kurtarma yeteneği var. Orhun Hira'ya yardım edecek. Ona müdahale ederek zehrin yayılmasını önleyecek. Daha sonra hastaneye götürecek. Kenan, Kalelili'nin tehditlerine boyun eğmeyecek. Meryem ile Nefes'i korumak için Kalelili'nin adamlarını etkisiz hale getirmeye çalışacak. Ki artık Kenan ile Meryem evlensin, Meryem ile Nefes mutlu olsun. Peki sizler neler düşünüyorsunuz? Sizler de değerli düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın lütfen. Şimdiden iyi seyirler, hoşça kalın.